Evet, beynimiz Sirius 32 flex bir beyin. Tamirini yaptığımız beynimizin kontrolünü masa üzerinde gerçekleştiriyoruz. Bunun için de Metsim Pro cihazından yararlanıyoruz. Burada desteklediği listeden kontrolünü sağladığımızda masaüstü test aktif. Birinci kutu takılı. Gereken soketimizi taktık. 12 voltluk beslemeyi de sağladık. Onayımızı verdik. Sirius 32 beynimizi direkt soket üzerinden Metsim'de test edeceğiz. Normalde bunu direkt şuradaki problardan tek tek pinlere, şu kısımlara girişler yaparak bağlantıyı sağlıyorduk. Şu şekilde kablo destekleri yardımıyla. Ama gün geçtikçe daha da işi ilerletip geliştiriyorlar. Biz de bu gelişime ayak uyduruyoruz. Şu an çıkarttıkları bu soket sayesinde direkt paylaştıkları şemayla kendi soket grubumuzu yapıp gelen beyni vakit kaybetmeden test edebiliyoruz. Şimdi aracımızın bir voltajını açtık. Kontağını açtık. Ve şu an startı verdik. Ekrandan da görmüş olduğunuz gibi enjektörler, bobinler gayet doğru bir şekilde çalışıyor. Şu an beynimiz sorunsuz bir şekilde teslime hazır. Müşterimize hayırlı olsun.